Evet arkadaşlar, şimdi petek bakımı ve kombi bakımı yaptığımız müşterimizin tesisatına tekrardan magy filtre taktık. Gördüğünüz gibi. Bunu niye taktık? Bir daha petek bakımı yaptırmasın, petek bakımıyla uğraşmasın. Kendi kendine evindeki petekleri temizleyebilsin artık diye. Bu sistemi uyguladık. Uygulaması şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu boruyu buradan aradan çıkarttım. Sebebi bu vanayla bu arada bir malzeme bırakmaması, bize payı kurtarmaması. Çift vana koymak zorunda kaldım. Normalde direkt şuranın altı kesiliyor. Şuradan aşağıya takılıyor parça. Burada böyle bir uygulama yaptık. Gördüğünüz gibi şu anda iki tane vana var. Temizlemesi, bunu kapatıyorsun, bunu kapatıyorsun, şunu kapatıyorsun. Filtreyi açıyorsun, söküyorsun. Sonra tekrar yerine temizledikten sonra takıyorsun. Bu evde petek bakımı yaptığımız için şu anda pislik yoktur. Sonra işlem bittikten sonra bu şekilde herhangi bir su ilavesi falan yapmıyorsunuz arkadaşlar. Zaten suyun basıncını boşaltmıyor. Sadece suyun basıncını kesiyor aradan. O şekilde. Tüketicimize hayırlı olsun. Bundan sonra böyle çok fazla sık görüşemeyeceğiz ama kombi bakımından kombi bakımına görüşeceğiz. Sorun yaşıyordu. Daha önce petek bakımları da yapmıştık bu evde. Bir türlü çözüm üretemedik. Koruyucu koyduk, petek bakım yaptık. Hatta bu şu anda 3. petek bakımı bu müşterinin. Ama yani yapabileceğimiz bir şey yok. Peteklerden sürekli metal tortuları geliyordu. Az önce size gösterdiğim parçalar geliyordu. Şuradaki filtreyi tıkıyordu ve tüketicimizin petekleri kesinlikle ısınmıyordu. Şimdi bunu kendisi temizleyemiyordu. Çünkü burası bir anahtarla sökülüyor. Tek vana var. Bu vanayı kapatsanız da burada basınç var. Sökemiyordu. Yani suyu boşaltması gerekiyordu. Şu andaki sistemde hiç öyle bir durum yok. Anahtarla işi yok. Kendisi eliyle buradan sökecek. Kullanacak. Hayırlı olsun tüketicimize. Siz bizleri takip etmeye de devam edin.